Eğitim Sen Elazığ Şube Başkanı Fuat Koç düzenlediği toplantıda Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yayınlanan Eğitim Kurumları Yöneticilerinin Görevlendirilmesi Yönetmeliğini eleştirdi.
Kamu personel rejiminde köklü değişiklik hazırlıklarının yapıldığı bugünlerde MEB tarafından yayınlanan eğitim kurumlarının yöneticilerinin görevlendirilmesine ilişkin yönetmelik yayınlanmıştır. Eğitim yöneticilerinin görev sürelerini en fazla 8 yıl ile sınırlandıran yönetmeliğin en dikkat çekici yönü eğitim yöneticilerinin belirlenmesinde kullanılan değerlendirme yöntemine ilişkindir. MEB'in eğitim yöneticilerinin demokratik yollarla belirleneceği söyleminin gerçekçi olmadığı yayınlanan yönetmelikle ortaya çıkmıştır. Yeni yönteme göre değerlendirme puanlarının belirlenmesi sürecinde okul müdürlerinin doğrudan MEB'e görev alan üst düzey yöneticilerin vereceği puanlarla belirlenmesi, başka bir ifadeyle tamamen siyasi referans ve siyasal aidiyetlerin belirleyici olması öngörülmüştür. Yeni değerlendirme sistemine göre İlçe Milli Eğitim Müdürü 25 puan, İnsan Kaynaklarından Sorumlu Şube Müdürü 20 puan,
Koç, eğitimde siyasi kadrolaşma olduğunu savundu.
eski yöneticilerin yerine yeni atamalar yapılana kadar görevlerini sürdürecekleri ifade edilse de böylesine büyük bir tasfiye operasyonunun okulların kapanmasının hemen ardından hayata geçirecek olması MEB'in kadrolaşma konusunda sabırsızlığını görmemiz açısından dikkat çekicidir. Milli Eğitim Bakanlığı geçmişte çok sayıda haksızlığa neden olan ve yüksek yargı tarafından açık gerekçelerle iptal edilen eğitim yöneticilerinin tamamen siyasallaşmış kadrolardan oluşturma inadından vazgeçmeli, eğitim yöneticilerinin belirlenmesinde mülakat gibi doğrudan torpil çağrıştıran yöntemler asla kullanılmamalıdır.